Selamlar selamlar selamlar. One videoya giriş yaptık. İlk bulduğum silahla win almaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hızlı bir şekilde inişimizi yapalım şuraya. Hadi hadi. İnşallah güzel bir silah buluruz. Ne verdi? Scar. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Lan otomatik toplamayı kapatmışım ben. Tamam. Scar çok güzel oldu. Hemen şuradan bir otomatik toplamayı şey yapalım. Kapalı diyelim. Otomatik toplamaya. Biz toplayalım çünkü Scar'dan sonra başka silah almasın. Bakalım win alabilecek miyiz? Şu lan. Ne vurdu oğlum bu böyle? Hayır, öldük herhalde. Yok. Gelecek. Geldi. Lan şuradan da geldi. Abi dur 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 dur, sakin. Sakin. Mermi bitti. Kaç. Şuradan. Abi silah lan. Tamam. Kullanmayacağım bu arada. D P yanlışlıkla aldım. Heyecandan. Direkt killerimizi alalım. Bu arada bu videoda şöyle bir şey yapalım mı ya? E, kaç kill alırsak o kadar like gelsin. Kaç kill alırsak o kadar like gelsin arkadaşlar.
Yok ya.
Umarım güzel kill alırız. Güzel like'lar gelir. Şimdiden çok teşekkür ederim. M dört yok. E, tamam. Bunları alalım direkt. Kafam karışıyor bazen. Hani ilk defa böyle bir görev yapıyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni desteklemiş olursunuz. Tamam. Oğlum şunu adam sandım lan. Direkt fazla da rush oynamak istemiyorum ama kılıyorum. Zaten beş kişi kalmış. Livik oynuyor biri normalde fazlasıyla. Ölürsek çok kötü olur. Abi. Ölürsek çok kötü olur der demez öldük ya. Scar'la başlatılmışız. Çok güzel oldu bu bizim için. Ben dedim Uzi ile falan başlatır. Sıkıntı olurdu o zaman. Şu etrafımıza bakalım. Buraya zaten çok da fazla kişi gelmediği için çok da sıkıntı yok yani. Bu arada videonun e, görüntüsü biraz kötüyse kusura bakmayın. Yani gerçekten yapabileceğim bir şey yoktu. Zaten telefonu zaten bilgisayara yansıttım. Zaten zaten. Ondan kayıt alıyorum. Te- bilgisayardan da çok güzel kayıt almıyor nedense, ben de bilmiyorum. Olana kadar inşallah beğenirsiniz ama yani. Şu susturucumuzda. Ben kendim almaya çok alışkın olmadığım için çok sıkıntı çekiyorum. Araba geldi lan. Oha oğlum, ne arabası?
Lan oğlum. Kusura bakmayın, biraz kolsuzluk yaptım. Vallahi kusura bakmayın, nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bunları alalım. Kit falan. Abi niye sende Scar yok ya? Yani hesabım kötü, öyle destansılarım falan yok. Ama yakın zamanda güzel bir hesap yapacağız bu hesabı inşallah. Sizin de desteklerinizle. Buralarla alırız belki. on sekiz lira çok güzel. Tamam, bir tane bundan aldık. sekiz liraya da hmm, mermi alalım full. Tamam. Full mermimizi aldık. Şimdi aha, tam zırh alacaktım ha. Güzel oldu bu bizim için. Şöyle dört x'imizi de alırsak güzel olur. Bir yakın temas oynarız biriyle. Biriyle de uzaktan. Güzel olacağını düşünüyorum. Ee, siz hala like atmadıysanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Lan. Sakin. Sakin ol dostum. Lan iki kişi oldular. Şu bir. Tamamdır. Bunlar da gitti. Hızlı bir şekilde alalım. Arkadaşlar kask falan hallettik. Zaten şu an altta da görüyorsunuzdur. Zırh biraz hasarlı ama yapacak bir şey yok. Çok da böyle boş boş durmak, loot yapmak hoşuma giden bir şey değil. Diyecektim ki bunlar ne oğlum? Hassasiyet ne olur? Kaçamazsın sen de. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. O kaçsaydı bir de onu kovalamakla uğraşırdım. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Tamam. Loot'u güzelmiş. Abi ben dört x sevmiyorum gerçekten. Çok oynayamıyorum. üç x'i çok bayılıyorum ama. üç x oynarım. Garip bir takıntım var benim. Tamam, devam edelim. Şimdi buradan ıı, moda gitmek istemiyorum. Çünkü ölebilirim yani. Kendime de çok güvenmiyorum açıkçası. Böyle rahat sakin sakin oynamak bizim için çok mantıklı olabilir. Sonuçta videoya ölürsek direkt bitmesin. Bilmiyorum, yolda kararlaştırırız. Şu arabayı bir alalım. Arkadaşlar içimden bir ses moda git dedi. Vallahi moda geldik. İşte tam da yanımızdaydı. üç kişi oldu. Bu bizim gittiğimiz mod mu acaba da bilmiyorum.
Sıkıntı ya. Oynasak mı oynamasak mı kararsızım. Alandayız herhalde. Lan. Kötü sıktım evet. Güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Ama öbürü nerede mesela? Şöyle pusmamız yok mu abi? Dur sakin. Ha gitmiş o da, tamam. Çok güzel tertemiz loot'u konduk. Mis gibi loot abi. Abi şunu atalım. Fazla da mermimiz var. Fazla mermi kalsın abi. İyidir. Zararı yok. Zaten silah alamıyoruz. Ee, şu kişisel şu kişisel. Kişisel abi bu on beş sargı ne lan? Kişisel şoku alalım.
Öyle mi olduk abi şimdi ya?
Şunları alalım. Burada daha ne var? Çanta var. Çanta önemli. Abi çok güzel lootlar var da. Vallahi yapacak bir şey yok. Bir gözüküyor. Çok içim gitti şu anda. Ah, ne yapayım bilmiyorum. Boş ver. Bir kişi daha geldi. Ama umurumda bile değil. Ben direkt titan olup gidiyorum arkadaşlar buradan. Gerçekten çok güzel oldu onu almamız. Türkçem de bozuldu bu arada. Aa gördünüz mü adamı? Şöyle öldürür müyüz? Ne alaka oğlum, sesini yattın. Ben kaçtığını göremeyeceğim mi? Burada duruyor, biz görmedik zaten. Abi çok gıcık etti beni var ya. Lan. Hayır ya. Ben arkadaki sesi almadım. Şimdi aldım. Bas. Kaç. Abi çok sıkıntı ya. Geliyor peşimizden. Abi yapacağım işe ya. kırk saniye dayanabilir miyim? Dayanamam. Geliyor. Eve girersek bir şey yapamaz bence. Ama şeyi var ya, onu açacak. Sıkıntı o da. Tam yerimi bilemediği için çok sıkıntı olmaz, tamam. Ayak izi var. Dönüştü mü? Bitti mi? Ne oldu lan? Lan! Oğlum! Sen ne arıyorsun burada ya? Korktum oğlum. Ses duydum evin içinde, dedim herhalde nereden geliyor falan. Korktum. Nereden sıkıyor bana? Bomba falan geliyor, ne oluyor? Oğlum bu da mı buraya girdi? Kontrol edelim. Şurada duracağım.
Geldi arkadaşlar. Geldi, görüyorsunuz. Hıyarı görüyorsunuz. Bomba atacak. Bak bak nereye attı bombayı. Şurada. Şurada lan. Dayanamadım vallahi, sıktım biraz. Nerede? Tabii şurada. Gelirim buradan. Gelir herhalde. Lan! Kendimizi yaktık ama. Kendimizi yakmamız sıkıntı. Nerede? Kaçtık. Abi de çok heyecan yaptım ya nedense. Önemli maç ya. Nasıl kurtulacağız bundan? Şurada gördünüz mü? Gidiyor. Biz de şöyle atlarsak. Bizi görmeden kaçarsak. Titan dönüş kaç. Fırla. Kaçmayı becerdik. Ka- becerdik. Kaçmayı başardık abi. Vallahi çok mutluyum şu an. Çünkü orada var ya, ölseydim video direkt biterdi. Bir de şimdi videoyu tekrar çek falan uğraştırırdı. Videoyu tekrar çekmezdim zaten de. Burayı nasıl geçemiyorsun sen ya? Size bir şey diyeyim mi? Çok iyi yırttık. Yani korkuyorum nedense videoya, bir de hemen ölmek istemiyorum. Rushlamıyorum da kimseye. Dümdüz oynuyorum. Selam dayı. Tanışıyor muyuz dayı? Hayır, seni yapacağın işe ben. Ay. O bizi değil mi zannediyor öyle? Ayla. Hala pardon. Lan. Nerede bu? Araba. Abi sen psikopat mısın ya? Motor ne? Lan. Ses geldi, duydunuz mu? Ben duydum da. Binada bir yerde o ya. Abi biz şöyle bir şey yapacağım ben. Şurada adam mı vardı? İnşallah yoktur. Şunu yükseltelim hemen. Abi. Ciddi misin ya? Seviliyorsunuz. Bay bay.